Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Şu iki dua reddedilmez. Bir, savaş kızışınca. Arkadaşlar tabi savaştan maksat Müslümanların kafirlere karşı yaptığı savaştan bahsediyor. Ahmet, Mahmud, Muhammed, Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem. Savaş kızıştığı zaman yapılan dualar reddolunmaz. Rabbimiz Celle Celaluhu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Bedir'de yardım etti mi? Yardım etti. Peki melekler ne yaptı arkadaşlar? Orada manevi bir kuvvet verdi. Melekler üç bin melek indi. Tamam. Peki Rabbimiz Celle Celaluhu'nun o Bedir'deki bin tane müşriye üç bin tane melek indirmesine gerek var mı normalde? Gerek yok. Bir tane melek halleder mi? Oho, bir tane melek var ya, onları böyle kanadını alttan topraktan sokar, onların hepsini ters çevirir, dümdüz eder, gönderir, paketler de hepsini. Rabbimiz Celle Celaluhu o üç bin tane meleği indirdi ki manevi kuvvet, hani sahabeler görsün, ha, melekler de yanımızda, ona göre. Peki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam en dar zamanda ne yaptı Bedir'de? Dua etti. Rabbimiz Celle Celaluhu duasını kabul etti. Melekler geldi. Bir, ne dedik? İki, iki dua reddolunmaz. Bir, savaş kızışınca. İki, ezan okunurken. Bak bunu hep söylüyorum size arkadaşlar. Duanın kabul saatlerini söylüyoruz. Ezanla kamet arası yapılan dualar reddolunmaz. Buna hala soruyor. Ezanla kamet arası ne zaman oluyor? Arkadaşım ezan okundu ya. Kamet ne zaman getirilir arkadaşlar? Farzdan önce. Heh, bu kadar basit. Farz namazına durulana kadar ezanla kamet arası budur. O arada yapılan dualar reddolunmaz. Bir, bu. İki, yağmur yağarken yapılan dualar reddolunmaz. Üç, babanın evladına yaptığı dua reddolunmaz. Dört, mazlumun duası reddolunmaz. Beş, imam minberden mihraba gidene kadar o arada yapılan dualar reddolunmaz. Ve ezan okunurken yapılan dualar reddolunmaz. Ne demek reddolunmaz? Adam gibi yaparsan, yapmayı becerebilirsen daha doğrusu. Şöyledir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Sizden biriniz duaya başladığı zaman evvela Allah'a hamd etsin. Elhamdülillahi Rabbil alemin desin. Sonra bana salavat getirsin diyor. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed. Peki arkadaşlar, ezan mevzusu açılmışken dün evvelsi gün ne? Bir tane kafir çıktı, ezanla alakalı bir şeyler söyledi. O kafirin söylediği şeyleri biz burada söyleyelim ama adama saydırmayın şimdi. Diyor ki bağıra bağıra hoparlörlerde okunan ezan kadar iğrenç bir saldırı, yani bir tecavüz, bir tacizi, bayağı böyle insanın mahrem yerlerine el atılması düzeyinde bir saldırı daha bilmiyorum ben. Türkiye'de yaşamanın bence en korkunç boyutlarından biri budur. Bu bangır bangır bağıran hayvan gibi ezancılar.
Şimdi arkadaşlar bunu niye okudum? Nelerle uğraştığımızı zaten az çok biliyorsunuz. Bu kafir diyeceğiz. İsmini anmaya gerek yok. Ezana hiçbir kimsenin söylemeyeceği sözleri söylemiş. Resmen. Ezan arkadaşlar, ezan şudur. Ezan davetiyedir. Davetiye getiren adam ne diyor sana? Kardeşim düğünümüz var. Bu da davetiyemiz, bekliyoruz. Ezan davetiyedir. Peki davetiyeyi kim gönderir? Düğün sahibi. Normal davet düğün sahibi. Peki ezan da bir davetiye ise sana onu gönderen Allah Celle Celaluhu neyin sahibi? O namazın, ezanın, caminin hepsinin sahibidir. Bu kafir direkt haşa ve kella Allah'a sövüyor. Peki şu anda Türkiye bununla çalkalanıyor. Bütün memleket bu adama küfür ediyor. Arkadaşlar adama küfür etmeyin. Küfür etmeye gerek yok. Küfür edersen ondan bir farkın kalmaz. Bu adamın bir maksadı var. Bu adam işini yapıyor. Adamın işi bu. Adamın maksadı bu. Daha önceden de Allah peygamber hakaretten tutuklanmış herhalde. on üç ay falan yatmış, öyle bir şey haber okudum. Biraz araştırdım. Bu adamın işi bu ya. Buna küfür etmeye gerek yok ki. Ne yapacağız peki? Her zaman söylediğim şeyi söylüyorum. Kafirler Kur'an'ı yaktıkça, Kur'an'ı yırttıkça biz Kur'an okuyacağız. Biz de ulan sen nasıl Kur'an'ı yakarsın, anasını avradını bilmem ne yaptım. Ulan ne oluyor oğlum, senin ondan ne farkın kaldı ya? Ezan. Ezana saldırı var. Adam haşa ve kella. Ben ömrümde böyle bir şey duymadım. Bugüne kadar böyle bir hakaret duydunuz mu arkadaşlar ezana? Bak bugüne kadar böyle bir hakaret yapılmadı. Ama yine de diyorum ki arkadaşlar sakın ha bu adama küfür etmeyin. Ne yapacağız peki? Bu adam ezana küfrettikçe biz camilere gideceğiz. Mescitlere gideceğiz. Bu adam ne diyecek peki? La ben ezana küfür ettim. E bunlar bana da saldırmadı. Provokasyon başarısız oldu. E bunlar ben saldırdıkça daha çok camiye gitti. En iyisi ben bir daha yapmayayım diyecek. Bu kadar basit. Birileri namaza saldırırsa biz namaza koşacağız. Adama koşmayacağız. Biz de bu memlekete tam tersi. Yorumlarda adama ana avrat. Ya arkadaşım senin ondan ne farkın kaldı be? Ne farkın kaldı? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sahabelerine buyurdu. Sakın annelerinize sövmeyin. Sahabeler dedi ki ya Resulallah niye kendi annemize sövelim? Sizden biriniz bir arkadaşınızın annesine söverse kendi annesine sövmüş gibidir. Aynı günah yazılır. E bu adam işini yapıyor. Peki bu adam bir maksadı daha var arkadaşlar. Nedir? Kendine hakaret ettirip, kendine küfür ettirip hakaret davasından cukka. Enayiler. Tabii enayiler buna küfür edecek. O da diyecek gel bakayım dava. Öyle. Ya böyle çok adam tanıyorum. Bak mesela bir tane, neyse ben de sövmeyeceğim. Zor tutuyorum kendimi de neyse artık. <laughs> Hani sövmeyin diyorum. Vallahi ben de zor tutuyorum. Bir tanesi çıktı haşa ve kella ben peygamber Muhammed'im dedi. Haşa ve kella. Karşısında bir tane açık kız oturtturdu.
Böyle haşa ve kella diyorum. Neyse konuyu kısa geçeyim de. Çünkü yani geliyor bana. Ne yaptı? Altında millet anasına avradına ne küfürler. Peki cevabı neydi biliyor musunuz? Biraz daha küfredin. Aynen bunu yazmış. Biraz daha sövün. Bunlar hepsi tek tek not alınıyor. Avukatlarım size ilgilenecek. Küfredin. Anama da sövün. Bacıma da sövün. Ne yapıyor bu? Ona söven maalesef Müslümanlar yüzünden adam götürüyor kardeşim. Sövün diyor, sövün. Ben diyor peygamberinize hakaret ederim, Allah'ınıza küfrederim, haşa ve kella Kur'an'ınıza söverim. Siz de bana sövün. Dini değerlere hakaret bilmem kaç paradan çıkıyor. Ama bu adam binlerce küfür hakaret diyor. Hepsine tek tek dava açtırıyor. Adam ya ben sana bir söyleyeyim. Ben çok adamdan diyorum. Bu işi meslek haline getiren varmış arkadaşlar. Evet. Ben bir arkadaşımdan diyorum. Adam diyor ki sırf diyor açıyor diyor canlı yayını kendine küfür ettiriyor diyor. Tabii oh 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 diyor. Biraz daha küfür edin. Hani şarkıcı ne yapar? Millet alkışladıkça şarkıcı ne yapar? Hemen oh der. Lan herkes beni alkışlıyor. Gurur duyar. Kabarır. Bu da millet onun anasına sövdükçe gururlanıyor. Oh diyor ne kadar rahatladım anamı sövünce. Oh bacıma da sövün, ölüme de sövün, dirime de sövün, bilmem nereme de sövün. Onlar sövdükçe adamın gözünde dolar işaretleri çıkıyor. Çin çin çin. O yüzden bu kafir ezana küfrederek, ezana hakaret ederek arkadaşlar dediğim gibi yapması gereken görevi yaptı. Bize düşen görev şu. Bu provokasyonlara gelmeyeceğiz. İşimize bakacağız ya. Namaza yöneleceğiz, ezana yöneleceğiz. Bu kadar basit. Allah Allah. Rabbim Celle Celaluhu. Ama duamızı da edelim. Duamızı edelim, edelim. Çünkü boş bırakmamak lazım. Dua edeceğiz. Bir şey küfür etmeyeceğiz. Rabbim kahreylesin. Amin. Mahveylesin. Amin. Helak eylesin. Amin. Yerle yeksan eylesin. Amin. Küfür ettim mi? Yok. Dua ettim adama. Teşekkür etmesi lazım bana. Bak dua ettim. <laughs> Başında bet var ama olsun idaresi yani. Yapacak bir şey yok.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.